Dur, bak nerede göstereyim sana gel.
Bak kuş tam şuraya attı moruk.
Gözükmüyor.
Şşş.
Benim kameramda gözükmüyor.
Kuş görünmüyor mu? Arkadaşlar İzmit yıkık binaların arasındayım. Yıkık binaların arasında güvercin var. Kuşu seyrettim. Kuş da oyunlu. Güzel bir miski. Bakın arkadaşlar ağaçta. Burası İzmit yıkık binalar. Evet. Güzel bir miski. Bakın ağaçta. Bit, bitik durumda. Bayağı bir yorulmuş. Onu şimdi oradan uçurmaya çalışacağım. Gel gel. Tam altındayım kuşun şu anda. Gel gel. Yere çok alçak mesafede uçuyor. Bakın oralarda geziniyor şu anda. Bana doğru geliyor. Şöyle bir saklandım. Evet, tam oraya kondu arkadaşlar. Bakın tam önümde şu anda. Şimdi gideceğim onu orada yakalayacağım. Ama ürkek bir kuş, yakalanırsa tabii. Yıkık binaların arasında kuş yakalamaya çalışıyoruz. Kuşu zaten buradan yakın çekimi alacağım. Bakın ağacın dalında. Şöyle biraz yaklaştırayım. Kuşumuz tam orada. Gel. Kepçe olsaydı zaten alırdım ben onu şimdi. Direkt alırdım. Bakın kuş orada. Gel. Gel. Oo, sarı gözlü bir kuş. Gözleri görünüyor mu buradan bilmiyorum ama sarı gözlü bir kuş. Gel, gel, gel.
Sarı gözlü bir miski. Şimdi ben kamerayı bırakacağım mecburen şuraya. Kuşu yakalamaya çalışacağım. Evet arkadaşlar. Mutluluk. Kuşu yakaladım arkadaşlar. Bir deri bir kemik kalmış. İnanın bana. Hayvan. Osman sen orada bekle bekle. Sen gelme, beni kameraya çekme. Arkadaşlar bir deri bir kemik kalmış kuşumuz. Yakaladım. Günlerdir aç. Bayağı da bir bakıma ihtiyacı olacak kuşumuzun. Bakın çıktığım ağaca bakın. Şu ağaçta yakaladım onu. Yani açlıktan ölüyor. Elime aldığım toprağı bile şey zannetti. Bakın her taraf yıkılmış. Yem zannetti. <coughs> Kuşumuz herhalde erkek. Onu bayağı bir tedavi etmem lazım. Arkadaşlar videolara beğeni like gelsin. Bu videoya da beğeni like gelsin arkadaşlar. İzmit'te yıkık binaların arasındayız. Osman da kolları bağlı beni bekliyor. Sen kollarını bağla oğlum. Gelmezsen yakala kuşu alamazsın işte. Öyle beklersin.
Daha sonra senin lakabın Yam Yam Nuri. Ver bakayım.
Ya gelmezsen böyle kuşu da alamazsın işte.
Ver bak.
Levent Boztepe'nin kuşuymuş lan. Şaka yaptım.
Anasını gözü. Kızın kırmızı gözlü kuş. Sahibi kimse alır işte abi. Gel. Erkek mi? Erkeğe benziyor ama.
Erkek damızlık kuşa benziyor.